Otomobilir kanalından hepinize merhabalar. Bu videomuzda Volkswagen Golf'ün geçmişten günümüze gelişimi ve detayları hakkında bilgiler vereceğim. Videoya geçmeden önce kanalımıza abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. Bu videoda otomotiv dünyasının efsanelerinden biri olan Volkswagen Golf'ün geçmişten günümüze uzanan hikayesine değineceğiz. 1974'ten beri yollarda olan bu ikonik model, kompakt hatchback segmentinin neredeyse standartlarını belirleyen bir otomobil oldu. Her nesilde yenilikler eklenerek daha da gelişti ve birçok farklı kullanıcıya hitap etmeyi başardı. Gelişen teknolojiler, değişen tasarımlar, GTI ve R gibi performans odaklı versiyonlarıyla Golf her nesilde otomobil severlerin gönlünde taht kurdu. Peki bu serüven nasıl başladı ve bugünlere nasıl geldi? Gelin birlikte bakalım. 1970'lerin başında Volkswagen efsanevi Beetle'ın yerini alacak daha modern ve pratik bir otomobil arayışındaydı. Dönemin tasarım anlayışıyla şekillenen Golf Mk1 ünlü tasarımcı Giorgetto Giugiaro'nun elinden çıktı ve kutu gibi köşeli hatlara sahip bir model olarak 1974 yılında piyasaya sürüldü. Önden çekişli yapısı, geniş iç hacmi ve sağlamlığıyla büyük ilgi gören Golf Mk1 kısa sürede Avrupa'da bir fenomen haline geldi. Ancak Volkswagen burada durmadı çünkü bu modelin potansiyeli daha büyüktü. Ayrıca Volkswagen 7 milyon adet Golf Mk1 satmış. 1976 yılında kompakt hatchback sınıfını baştan aşağı değiştiren bir model doğdu. Golf GTI 1.6 litrelik 110 beygir gücündeki motoruyla ve sportif süspansiyonlarıyla Golf adeta küçük bir canavardı. Hafif gövdesi ve dinamik sürüş özellikleriyle Golf GTI sadece günlük kullanımda pratik olmakla kalmıyor, aynı zamanda saf bir sürüş keyfi sunuyordu. O dönemde bir aile otomobilinin bu kadar eğlenceli olabileceği kimsenin aklına gelmezdi. İşte Golf GTI tam olarak bunu başardı ve hot hatch kavramını ortaya çıkardı. 1983 yılına geldiğimizde Volkswagen Golf MK2'yi tanıttı. Tasarım dili korunmuş ama büyük ve olgun bir model ortaya çıkmıştı. İlk nesile göre daha güvenli, daha geniş ve daha güçlü olan Golf MK2 teknolojik anlamda da büyük yenilikler sunuyordu. O dönemlerde yakıt enjeksiyon sistemleri yaygınlaşmaya başladı ve Golf de bu yenilikten nasibini aldı. Ayrıca Golf nesline 4 tekerlekten çekişli Syncro versiyonu eklendi. Toplamda ise 6.3 milyon adet satıldı. Tabii ki GTI modeli de unutulmadı. Golf MK2 GTI 1.8 litrelik motoruyla güçlenmişti ve 16 valf versiyonuyla 139 beygire kadar çıkıyordu. Bu o dönemin standartlarını aşan bir performanstı. Aynı zamanda Volkswagen motor teknolojisini geliştirmekle kalmayıp şasi dinamiklerini de önemli ölçüde iyileştirmişti. Daha sert süspansiyonlar, daha direkt bir direksiyon tepkisi ve gelişmiş aerodinamik yapısıyla Golf GTI artık yalnızca bir hot hatch değil, aynı zamanda bir ikondu.
1991 yılında Volkswagen 3. nesil Golf'ü piyasaya sürdü. Artık otomobillerde güvenlik konusuna daha fazla önem veriliyordu ve Golf MK3 bu anlamda devrim niteliğinde yenilikler getirdi. İlk kez hava yastıkları Golf'te standart hale gelmeye başladı. ABS ve çekiş kontrol sistemleri gibi teknolojiler de bu nesilde sunulmaya başladı. Ayrıca aerodinamik olarak daha yuvarlak hatlara sahip olan Golf MK3 tasarım açısından da farklı bir kimliğe büründü. Toplamda ise 4.8 milyon adet satıldı. Golf GTI ise bu dönemde 2 litrelik motora kavuştu. Ancak asıl bomba 2.9 litrelik VR6 versiyonuydu. VR6 dar açılı V motoru ile kompakt bir gövdede inanılmaz bir performans sunuyordu. Bu motor hem güçlüydü hem de o dönem için oldukça rafine bir sürüş deneyimi sağlıyordu. 1997'de tanıtılan Golf MK4, Volkswagen'in kalite algısını ciddi şekilde yukarı taşıdığı bir nesil oldu. İç mekanda kullanılan malzemeler çok daha kaliteli hale geldi. Yalıtım iyileştirildi ve elektronik sistemler büyük bir adım attı. Golf MK4 ile birlikte efsanevi R32 modeli tanıtıldı. 3.2 litrelik VR6 motoru ve 4 tekerlekten çekiş sistemi ile R32 Golf ailesinin en performanslı üyesi oldu. Aynı zamanda bu model Volkswagen'in ünlü DSG şanzımanını ilk kez kullandığı modeldi ve bu araçta 5 milyon adetlik satış rakamına ulaştı. 2003 yılında Golf MK5 sahneye çıktı ve bu nesil özellikle GTI ile büyük ses getirdi. MK4 GTI biraz hantal ve performans açısından yetersiz bulunmuştu. Ancak Volkswagen MK5 GTI ile her şeyi baştan yarattı. 2 litrelik turbo motoru, 200 beygir gücü ve mükemmel dengelenmiş şasi ile MK5 GTI eski hot hatch ruhunu yeniden canlandırdı. Toplamda ise 3.27 milyon adet satıldı. Golf MK6, Volkswagen'in MK5'te yaptığı hatalardan ders çıkararak geliştirdiği bir nesil oldu. Aslında MK6 büyük ölçüde MK5'in platformunu kullansa da daha kaliteli malzemeler, iyileştirilmiş sürüş özellikleri ve daha başarılı motor seçenekleriyle Türkiye'de oldukça sevildi. Toplamda ise 2.85 milyon adet satıldı. Golf MK5'te gelen eleştirileri dikkate alarak iç mekandaki plastik kalitesini arttırdı. MK6 daha tok bir his veriyor ve premium algısını tekrar kazanıyordu. DSG şanzıman yaygınlaştı. Türkiye'de otomatik vitesli araçlara olan ilgi artarken Golf MK6 ile DSG artık daha fazla versiyonda sunulmaya başlandı. Yeni motor seçenekleri ise bu modelde geldi. 1.4 TSI motor hem performanslı hem de ekonomik bir seçenek sunarken 1.6 TDI dizel motor ise Türkiye'de büyük bir başarı yakaladı. Buradaki 1.4 TSI'nin olmasının sebebi hem benzinin çok yakmaması hem de vergilerden dolayı diyebiliriz. 2.0 motor ya da 1.8 motorlara geçtiğimizde ÖTV dilimi değiştiği için ülkemizde 1.6 motorun üstü Genellikle çok fazla tercih edilmiyor ya da ÖTV ve MTV ödemelerini çok da umursamayan insanların tercih edeceği modeller oluyor veya performansa çok düşkün insanların tercih edeceği modeller oluyor. O yüzden genellikle ülkemizde 1.6'nın üstü çok tercih edilmiyor. Golf MK6 Türkiye'de en çok sevilen Golf nesillerinden biri oldu. Hem konforlu yapısı hem de ikinci el piyasasındaki güçlü konumuyla hala birçok kişinin favorisi olarak anılıyor. Golf MK7 Volkswagen'in MQB platformuna geçiş yaptığı ilk Golf oldu. Bu aracın daha hafif, daha rigid ve daha güvenli olmasını sağladı. MK7 birçok kişi tarafından Golf'ün en dengeli nesillerinden biri olarak kabul edilir. Toplamda ise 6 milyon adet satıldı ve en başarılı Golf nesillerinden biri oldu. 1.6 TDI artı DSG kombinasyonu Türkiye'de en çok tercih edilen motor şanzıman ikilisi haline geldi. Hem yakıt ekonomisi hem de DSG'nin sunduğu konfor Golf'ü Türkiye pazarında C segmentinin liderlerinden biri yaptı. Dijitalleşme süreci başladı. Bununla birlikte ise Volkswagen iç mekanda daha büyük ekranlar ve dijital göstergeler kullanmaya başladı. GTI ve R versiyonlar güncellendi. Golf GTI artık 220 beygire çıkarken Golf R ise 300 beygir sınırını aştı. Golf MK7 hem Türkiye'de hem de globalde en çok satan Golf nesillerinden biri oldu. Geniş motor seçenekleri, teknolojik gelişmeler ve konfor seviyesiyle Volkswagen'in kompakt hatchback segmentindeki liderliğini perçinledi. MK7 özellikle ikinci el piyasasında hala en çok tercih edilen Golf modellerinden biri konumunda. 2020 yılında tanıtılan Golf MK8 tamamen dijitalleşmiş bir kokpit ile geldi. Artık neredeyse tüm kontroller dokunmatik panellerden yönetiliyordu. 2024'te makyajlanan MK8.5 ise daha gelişmiş sürüş destek sistemleri ve daha rafine bir tasarım sunuldu. Güncel fiyatlarına baktığımızda ise güncel Golf 1.5 TSI 116 beygirlik manuel vitese sahip olan Impression donanım paketi 1 milyon 585 bin TL'den satılırken en dolu modeli R-Line donanım paketi ile birlikte geliyor. O da 1.5 eTSI motoru ve 150 beygirlik güce sahip. O da DSG şanzımanla gelirken 2.4 milyon TL'lik bir fiyata sahip. Bununla birlikte videomuzda bahsettiğimiz GTI tarafında ise 2.0 TSI motor 265 beygir güç üretiyor ve bununla birlikte 3.6 milyon TL satış fiyatına sahip. Golf R ise 2.0 TSI 330 beygirlik motora sahip, 4Motion ve DSG ile birlikte geliyor. O da 4 milyon 596 bin TL'den satılmakta. Güncel fiyatlar ise bu şekilde. Volkswagen'in Türkiye pazarındaki yerine geldiğimizde Volkswagen Golf Türkiye pazarında uzun yıllardır en çok tercih edilen kompakt hatchback modellerinden biri oldu. Özellikle dizel motor artı DSG şanzıman kombinasyonu Türkiye'de büyük bir hayran kitlesi kazandı. Golf'ün Türkiye'de en çok tutulan nesilleri ise Golf 4 dayanıklılığıyla efsaneleşti. Golf 7 özellikle 1.6 TDI ve DSG kombinasyonu çok popülerdi. Golf 8 ise dijital kokpitiyle beğenildi ancak fiyatı nedeniyle erişebilirliği azaldı. Golf Türkiye'de premium hatchback algısını oluşturan model oldu.
Pek çok kullanıcı Golf'ü hem prestijli hem de sağlam bir model olarak gördü. Türkiye özel Golf versiyonları ve motor seçenekleri de ayrıca şu şekilde bahsedebiliriz. 1.2 TSI ve 1.0 TSI olarak paylaşılıyor. Avrupa'da daha geniş motor seçenekleri varken Türkiye'de genellikle bu motorlar tercih edildi. Bunun yanı sıra 1.6 TDI motor ise Avrupa'da zamanla kaldırılırken Türkiye'de dizel motorların popülerliği nedeniyle uzun yıllar devam etti. Ayrıca Avrupa'da emisyon skandalları sebebiyle daha erken piyasadan çekilmişti dizel motorlar, fakat ülkemize gönderilmeye devam etmişti o dönemde. Yine bunu da ek bilgi olarak sizlere paylaşabilirim. Peki Golf'ün rakipleri hangi modeller? Onlara da kısaca baktığımızda Golf Compact Hatchback segmentinde birçok rakiple rekabet etti. Özellikle Ford Focus, Opel Astra ve Renault Megane gibi modellerle sıkı bir rekabete girmişti. Bununla birlikte Golf kalite, performans ve ikinci el değeriyle genellikle bir adım önde olmayı başardı. Peki videomuzun sonuna gelirken siz hangi Golf modelini daha çok seviyordunuz? Hangi Golf modeline sahip oldunuz? Bunları yorum bölümünden belirtebilirsiniz. Ayrıca Golf'ün rakipleri arasından hangisini tercih ettiniz ve neden tercih ettiniz? Bunları da yorum bölümünden ek olarak belirtebilirsiniz. Bu videomuzda sizlere Golf'ün geçmişten günümüze olan değişimini, gelişimini aktarmaya çalıştım. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Videomuzu beğenmeyi, abone olmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Hoşça kalın.